Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Size şimdi Jesus TV'yi göstereceğim. Bu YouTube kanalıma çektiğim bir video arkadaşlar. Beğenirseniz sevinirim. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Jesus TV'ye giriş yapıyoruz. Bu Jesus TV'nin içeriklerinde ne var derseniz spor kanalları, belgesel kanalları, ulusal kanallar, çocuk kanalları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar telif yemişler ve şeyi kapatmışlar. Telegram hesaplarını. Burada bir daha göstermeye başlayacağız arkadaşlar. Direkt spor kanallarıyla açıldı. Mesela dünyanın en iyi spor paketi sarı, UEFA Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi, Konferans Ligi 1 2. yayınlarıyla var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ama bunu şimdi maç olmadığı için bunlar açılmamakta arkadaşlar. Maç olduğunda aktif çalışmaktadır. Biz dünyanın en büyük mor paketine giriyoruz arkadaşlar. Buradan boyunu ayarlıyoruz arkadaşlar. Mesela normal, genişlik, yükseklik ve doldur seçenekleri var. Doldurunca tam ekran oluyor arkadaşlar. Şu anda maç olmadığı için yayınlar kapalı ama maç olduğunda yayınlar açık arkadaşlar. Ulusallara geldim. ATV'ye girdim arkadaşlar.
İnanmıyorum sana. Resmen gözlerini kör etmiş o kadının aşkı. Ha ne yaptın yani? Böyle oturdun kaçmasına izin mi verdin?
Gördüğünüz gibi tam ekran izlenebiliyor arkadaşlar.
Anne ister inan ister inanma durum bu. Öylece oluver.
Star TV'ye bakıyoruz arkadaşlar.
Şefimiz çok başarılı.
Gördüğünüz gibi bu da akıcı bir şekilde gösteriyor.
Kanal D'ye bakıyoruz arkadaşlar.
Son derece kremamsı bir hale getiriyor. Tamam mı Esra?
Hı hı.
Mükemmel.
Gördüğünüz gibi bu da gösteriyor.
Bana
Şeyden çıktım arkadaşlar. Ulusal kanallardan belgesel kanallarına geçtim. Buradan da bir iki tane göstereyim. Ne ile başlayan belgesel kanalı.
Bu da onu her Alman askerinin kabusu yapıyor.
Gördüğünüz gibi bu da gösteriyor.
Teğmen von Kageneck şöyle.
Ne ile başlayan belgesel kanalının World şeysi.
Bir tane daha. İşte orada. İki balık oldu.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da full bir şekilde gösteriyor. Görüntü kalitesi de çok iyi. Sinema kanallarına geçtim arkadaşlar. Burada birazcık şeyden bahsedeyim arkadaşlar size. Burada mesela en büyük dünyanın mavi paketinin Play 1'i var. Sinema TV'ye girdim arkadaşlar ben. Gördüğünüz gibi gösteriyor. Sinema TV 2'ye girdim arkadaşlar.
Herkes nerede? Raporlama yapacağız sanmıştım.
İptal oldu.
Bu da gösteriyor.
Buralar çok yoğun. Büyük bir güven...
Gördüğünüz üzere. Mavi paketin Play 1'i arkadaşlar. Adını kullanmıyorum. Telif yiyebilirim arkadaşlar. O yüzden değiştirerek kullanıyorum adını. Gördüğünüz gibi bunda da bu oynuyor.
Abi sen beni tanımadın galiba.
Sinema 50'de
Yenisin herhalde buralarda. Ben bu mahallenin çocuğuyum. Doğma büyüme Suruçluyum ben. Bekir ne olur Rıza diye sor anlatsınlar.
Evladım bak yanlış anlama ama ben nelerini gördüm.
gördüğünüz gibi Full HD bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunda da var yayın. Dizilere geldiğimizde arkadaşlar şöyle ekranımızı çevireceğiz çünkü görünmüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada diziler var. Hepsini seyredebilirsiniz arkadaşlar. Dünyanın en büyük kırmızı paketi, en pahalı paketin içerikleri de var arkadaşlar.
14 Haziran'da girmiş Disney Artı'nın içerikleri var arkadaşlar. Birini açıyorum arkadaşlar, size gösterme amaçlı. Birinci sezon birinci bölüm dedim arkadaşlar. Lütfen bekleyin yazdı. Gördüğünüz gibi açıldı. Gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Sonra filmler kategorisine gelelim. Burada da her türlü filmi seyredebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz ekstra şeyi var.